Skriniar gelirse Fenerbahçe için daha kötü üçlü defansı oynayacak. FB dörtlü defans ile daha iyi verim alıyor. Yalçın bu maç Rutik. Yalçın demiş ki Fenerbahçe üçlü sistem oynamasını bilmiyor hala. Bildiği sisteme dönünce oynamaya başladı. Başka üçlüyle ilgili bir iki yorum daha vardı.
Ya kaza golünü atlamayın ha. Kaza golüyle başladı maç ikinci devre. Yani yapamadı Maximin, ortayı yapamadı gitti.
Yo, onu demiş birisi.
Şimdi siz üçlü dörtlü diyorsunuz.
Göztepe bireysel hata yapmasa Fenerbahçe kazanamazdı. Şans yardım etti. Cem abi maçı böyle mi okuyacağız?
Mesela şeyin, tabii böyle okuyacaksın. Bizim ülkede böyle okuyacaksın. Hani burası Türkiye, ikide bir diyorsunuz ya, burası Türkiye, burası, burayı böyle okuyarsan anlarsın. Bak ne olmuş. Devre arası zaten iyi ya, zaten yapamadığımız şeyleri anlatmak için var diyor devre arasında. Bizim için işler iyi gitmiyordu. Şimdi dikkat edin buraya. Konuşan Salvatore Foti. Hocamız bağlantı kurarak takımla konuştu. Şaşırmıyoruz değil mi buna?
Ne ya?
Şaşıran var mı aramızda? Hocamız takımla bağlantı kurdu, konuşan var mı şaşıran?
Neye şaşırıyor? Yok.
Yok değil mi? E peki bu ceza niye var? Bak böyle yapıyorsun. Ceza niye var? Yani hoca takımla bağlantı kuruyorsa, içerideki birisi de bunu deklare ediyorsa kamuoyuna, bu ceza niye var? Görüntülü bağlantı kuruyoruz. Hoca şey attı yukarıdan, ne atmış, ne oluyor?
Video. Ses kaydı.
Yok, video mu atmış, fotoğraf atmış ya, ayaklarını uzatmış maçı seyrediyor. O arada etkileşim akmış.
Hikaye atmış.
Ha, ne onun adı?
Hikaye, post atmış.
Story.
Story.
Story ha, atmış yani.
Hikaye.
Yukarıdaymış aslında. Yukarıdaymış ama ruhu ve bedeni aşağıdaymış.
Abi geçmişte kaçak girmişliği de var.
İçeride. Tamam diyor ki. Şimdi bir kere meşrulaştırmaya başladık mı? Ya bu ceza niye var diye soranımız var mı? Niye biz ceza veriyoruz? Şimdi o demiş ki hoca girdi içeriyle konuştu. Görüntülü konuştu. Koyduk o...
Bedenen orada olamasın diye.
Fark eder mi ki?
Eder abi, etmez mi ya?
İyi.
Hocanın orada olmasıyla olmaması fark etmez mi?
O zaman ilk faturayı ona kesin. Keser misiniz ilk devrenin oyunsuzluğunu? Yok, kesmezsiniz.
Hocaya mı?
Ha?
Niye kesmeyelim ona tabii ki.
Tamam söyleyeyim bakayım. Söyle şimdi. Jose Mourinho, ey Mourinho diye başlayan konuşmalar var mı? Hiç duydun mu böyle bir şey?
Ey Mourinho, ilk yarıdaki oyun seni hiç şey yapmıyor mu?
<laughs> Yok yok. Yapmayın. Ya, ne onu yapın ne bunu yapın bak. İkisini de yapmayın. Gördü bir problem var. Problemi iyileştirdi diye düşünün.
Öyle bence zaten öyle.
Tamam. Şimdi
İlk yarıdaki oyunsuzluğu bence yukarıdan daha iyi gördü.
ama şimdi o zaman şeye kızma. Tadiç'e onu yapmayın deme.
Neyi?
Yani tribün protesto etti ya. O tribün, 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 tribün. Tadiç'e 2 hafta önce onu yaptı tribün. Tribün mü haklı oldu şimdi?
Abi buna katılıyorum. Yani tribünün aşırı...
Ama her şeye katılıyorsunuz da yani bir şeye katılıp 28 şeye katılmıyorsunuz.
Cem abi ne istiyorsun? Ne yapsın insanlar? Ya bu çıkmış futbol oynanmış, güzel bir maç olmuş.
Bu kısımlarını görmeyelim mi?
Ya güzel maç senin için Göztepe'liye sor diyorum.
Hakem oyunun önüne geçmeye çalışmış, geçememiş.
Ana avrat küfür edilmiş. Göztepe'liye sor bakayım güzel maç mı olmuş?
Bu küfür olayı ayrı bir... Abi şimdi futbol...
O hep ayrı bak, hep ayrı.
Ya ne yapalım Cem abi? Dün akşamdan hiçbir şeyi o zaman almayacak mıyız?
Maç analizi yapıyorum ben. Bak ben maç analizi yapıyorum.
Küfür ülkede çok büyük problem.
Ben sana maç analizi yapıyorum.
Daha 2 hafta, geçen hafta mı, ondan önceki hafta mı ne konuştuk? Bu küfür konusuna artık bir son vermek gerekiyor.
Bak ben sana maç analizi yapıyorum.
Evet.
Maçta davranış bozuklukları var her yerde. Şutta, pasta, pozisyon almada, formasyon seçiminde davran...
Cem abi 2 hafta önce Göztepe İstanbul'da başka bir maç yaptı. Gelir önümüze koyarlar konuştuklarımızı.
Anladım ben sana bak bu maç özelinde hatırlamıyorum ben. Ben silerim kafamda.
Olur mu? Niye siliyoruz?
Maç bitti bak Oğuz Aydın'ı dinlemedim bile. Hemen kapattım ben. Yarın okurum dedim, okumamışım. Bak geldi bir şey de anlatmamış. Ya beni ilgilendiren bir şey değilmiş. İyi ki de dinlememişim.
Ne yapsın abi? Ben anlamadım.
Sonuç
Dünden ne çıkarmamız gerekiyor?
işte şunu çıkartacaksın. Problemi göremediğin için oluyor bu. Bak demişsin ki, bak demiş ki arkadaş, Fatih arkadaş. İlk yarıdaki oyunda diyor ki, hocamız bağlantı kurarak takımla konuştu. Takımın daha fazla ruh sergilemesi gerektiğini, bunun drajesini bulacak tıp yakında bu ruh sergilenecek ruhun. İkili mücadelelerde daha iyi olmamız gerektiğini konuştuk. Bunlar hep bir kendi aralarında. Aslında bu maçı hazırlamak için Lyon maçının ardından az bir süremiz vardı. Şimdi başka bir yere geliyoruz. İlk yarıdaki oyunda bunun da etkisi oldu. Bu sabah yarım diyebileceğimiz bir antrenman yaptık. Hazırlanacak vaktimiz yoktu. Yani bu bir antrenmansızlık sorunu. Dolayısıyla yapılamayan şeyler de bir antrenmansızlık sorunu.
Evet.
Yanlış antrenman sorunu, yanlış planlama sorunu, yanlış strateji ve taktik sorunu. O ilk bölümden bahsediyorum. Demek ki önce bir yanlış üzerinde durmak lazım. Çünkü hala Jose Mourinho teknik ekibi antrenmanın takımın en kıymetli şey olduğunu söylüyor. Takımın en kıymetli işinin yarım antrenman, tam antrenman, dört antrenman olduğunu söyleyen bakış açısı öncelikle antrenmandan bahseder, ruhtan ikincil planda bahseder. Ruh yoktur, ruh vardır, ruhu çağırdı, kahvenin fincanı o harife gitmedi, dur halamın oğlunun ruhu gelsin değil. Ruhtu, motivasyondu yani şeyin söylediği.
Cem abi futbolu, pardon özür dilerim.
Dur ben böyle düşünemiyorum. Araya girince kafam benim hemen darmadağın oldu.
Özür dilerim.
Şimdi teknik direktör dedi ki şeyin teknik direktörü, Göztepe teknik direktörü Stoilov. İlk dedi golü yedik, konsantrasyonumuz bozuldu. Ya gördük hepimiz yani. Maximin topa vuramadı. O top oradan sekti, oradan sekti, gitti En-Nesyri'ye. O da düzgün vurdu. Şahane vurdu. Gitti gol oldu. Devamında bak onu yedin ya. Konsantrasyon kaybın oluyorsa o draje daha icat edilmediği için. Ruh kaybolduysa Fenerbahçe için ilk devre o draje henüz o neyse o ruh ilacı o henüz daha bir yerlerde farmakoloji dünyası laboratuvarlarda o yapılamadığı için. Bir futbol takımı böyle keskin düşüşlerin yaşamaması için doğru tanımlanmış tekrara dayalı antrenmanlar yapar.
Tesadüfi olmaz bu iş. Şimdi gönderdin Yusuf'u.
Sen
Bak Yusuf'u gönderdin. Yanında Çağlar var. Değil mi? Yusuf, Çağlar, Djiku oynuyorlar. Şimdi bu arada önde bir tane şey var. Sofyan Amrabat var. Şimdi topa reaksiyon göstereceğiz. Adım atacağız.
hı.
Sofyan Amrabat burada. Ben buradayım, sen buradasın, ben buradayım, ben Yusuf'um, sen Çağlar'sın, şurada da Amrabat duruyor. Şimdi topa bir hareket et bakayım. Ülkemiz bir hareket edelim.
Karmaşa olur.
Çünkü test ettiğim bir şey değil. Antrenmanda yapmışsındır kuşkusuz ki gel içeri gir, al topu çık gel git filan. Şimdi bu senin oyun dengeni bozacaktır. Yani oyuncuların pozisyon almalarında, oyuncuların davranışlarında, hele de Amrabat gibi daha liyakatli bir oyuncunun bulunduğu bölgede elini kolunu bağlayacaktır savunmacının. Topu ona bırakalım, o daha iyi top kurar. Antrenmanda da bunu yapmıştık. Basacak ve topla çıkacak. Bak basacak ve topla çıkacak. O burada olduğuna göre o şuralarda diye varsayımlarla. Çünkü bunlar çok kısa sürelerde olan işler. Hepsi bunların bu kısa süreli işler antrenmanda olur. Şeyin de söylediği gibi, Salvatore Fotti'nin de söylediği gibi o yarım antrenmanda da işin yarısını halledersin.
Evet.
Dolayısıyla ruh gibi efendim ikincil işler, üçüncül işleri öne getirerek anlatmamak gerekiyor. Böyle anlatmak daha çok taraftarın hoşuna gidiyor. İstedik kazandık bu. Hani istese yürüyebilir meselesinde olduğu gibi. Maç analizi böyle yaparsan anlamlıdır. Yoksa bizde maç kazanıyor. Gördünüz mü Amrabat içeriye geldi, aldı topu çıktı filan. İşte böyle oynadı filan deniyor. Niye maç kazandılar ya? O şimdi bir oğlum. Şimdi anlat bakalım ne oldu? Amrabat içeri girdi. Bak 3 tane pozisyon göstereyim ben. Maçın içinde ilk devre. Üçünde de gol yerlerdi. Yani Fenerbahçe üçünde de gol yerdi. Şimdi bu ne demektir? Yani bu bir bozukluğa işaret mi? Tamir edilebilir bir eylem mi? Yani Amrabat'ın eylemi. Bu tercih eğer 3-0'la ilk devre bitmiş olsaydı teknik direktörlük şeyinde skalasında nasıl ölçümleyebilirdik? Yani onun karnesi ne olurdu? Analiz böyle yaparsın. Yoksa kazananı övmek memleketin şeyi ya, folkloru zaten.
Cem abi kazanan övmüyoruz da maça dair iyi bir şey hiçbir şey söylemedin ki.
Şimdi burada Fenerbahçe'yi bir anlatalım da sonra söyleriz de.
Yani Fenerbahçe'de iyi bir şey.
Önce bir sorunu görelim.
Mesela dün dediğin çok doğru.
İşte sorunu görelim.
Sorun, hayır, bu şimdi Amrabat'ın orada oynamasının sorun olduğunu söylüyorsun. Bu noktada ikinci yarı bir sistem değişikliği var. Dörtlüye biraz daha döndü. Eski sisteme döndü. Bir yandan da gelen yeni transferler var. Belki orada bu Amrabat'ın yeri mi değişecek?
Antrenman yarım antrenman. Skriniar geldi. Öbürü neydi?
Ne yapacak abi?
Gomez.
Galatasaray'ın gerisinde kaldı kalite olarak.
Antrenman diyorsun.
11 kalitesi olarak.
Antrenman diyorsun. Deme antrenman. Oyuncumuz kalitesiz de.
Ya Cem abi bak sadece antrenman üzerinden okumak da bu büyük hata ya.
Tamam zaten sorunumuz o.
Sadece antrenman üzerinden olsa Avrupa'daki her...
Şey diyor ki Pep Guardiola diyor ki bu kadar sakatımız var antrenman yapamıyoruz diyor.
Ya Cem abi Barcelona az mı antrenman yapıyor?
Sen sadece sakat bölümüne gidiyorsun. O diyor ki bu kadar sakatımız var antrenman yapamıyoruz diyor.
Hayır.
Sen bunlar sakat olduğu için diyorsun. Orada
Hayır gitmiyorum abi. Sen futbolu sadece antrenmanla üzerinden okuman da hata.
ağırlık merkezi antrenmandır bir futbol takımının.
Temeli antrenmandır.
Ben söylemiyorum.
Etki...
Bunu söyleyen Jose Mourinho. 25 antrenman, 35 antrenman, 45 antrenman o dedi.
Abi Jose Mourinho'yu bu kadar önemsiyorsak diğer söylediklerini de bu kadar şey görmemeliyiz.
Hangisini?
Bu sağ dışı ile ilgili de konuşuyor ya.
Görmeyelim bakalım. Söyleyemedi ki. Hangisi?
Ya mesela ya hakem, diğer konular, psikoloji, mentörlük, işte ne diyordun, ruh.
Hakem mi?
Demek ki bunlar da var. Bu adamları bu kadar...
Ya bunlar yok denebilir mi?
Ya hepsi karakter. E tamam. Niye bu kadar?
Ya yok Türkiye'de galibiyeti bununla açıklıyorlar diyorum bak.
Bu Türkiye'de her şeyi bununla açıklıyorlar.
Bunlar tamam biz de ona karşı çıkıyoruz işte.
İçi boş çünkü. E tam dünü buradan okumamıza çok gerek yok ki. Dün ikinci yarı futbol açısından iyi bir kapışma oldu, iyi bir yarış oldu.
Var diyorum. Büyük anlatınız çöktü, bunu anlayın. Tribün başladı tezahürü.
Ya benim bir şeyim çökmedi.
Ya anlattın ya geçen gün Mustafa Hoca dedi, sana da dedi, bana da dedi, büyük etki tribün. İlk devre tribün başlamadı mı?
Cema biz orada tribün ana etken hiçbir zaman demedik ama tribün çok etkili dedik.
Başladı. Ne kadar çok? Yani barem onluk baremden antrenman bak, antrenman.
Maçın ortamına göre, olayına göre değişir. Olayına göre değişir.
Bak şimdi neye göre?
Olayına, o anına göre değişir.
O zaman bir şey söylememiş olursunuz.
Bazen tamamen psikolojiyle oluyor iş, bazen
İşte bu bilinemezcilik, bu post yapısalcılık. Bak bunlar bu bilinemeyen post yapısal. Ne yapalım? Bugün bu geldi onu söylüyorum. Yarın da öbürü gelir onu söylerim. Yani ülkenin zaten yağlı güreşçiden daha çok yağ olmasının nedeni bu. Her söylediğin bir yere oturuyor nasıl olsa.